TÜRKİYE'DEKİ OKUL KİTAPLARINDA EVRİM ALDATMACASI. Okullarımızda okutulan ders kitaplarında hala Darwinizm'i bir bilimsel gerçek gibi kabul eden açıklamalar yer alıyor. Ortaöğretim on ikinci sınıf biyoloji kitabı. Daha kitabın ön sözünde evrim propagandası başlıyor. Sevgili öğrenciler, bu öğretim yılında hayatın başlangıcı ve evrim ünitesinde yaşamın ilk ortaya çıkışı ve canlılardaki değişim hakkında bilgi kazanmanız. İkinci ünitenin ismine dikkat edin. Hayatın başlangıcı ve evrim. Ünitenin içeriğinden anlaşılacağı gibi müfredatta yer alan bu kitapta sayfalarca bilim dışı evrimci iddialar öğrencilere gerçek gibi öğretilmektedir. Lamarck'ın görüşleri, Darwin'in görüşleri, canlıların embriyolojik, biyokimyasal, anatomik, genetik yapılarındaki benzerlik ve farklılıkların evrimsel ilişkisi, doğadaki değişiklikler evrimi nasıl etkiler? Öğrencilere bu bilim dışı bilgiler öğretilirken bilimin gösterdiği gerçek bilgi yani yaratılışsa anlatılmamaktadır. Milli Eğitim müfredatında yer alan Ortaöğretim on ikinci sınıf biyoloji kitabında bakın evrim nasıl anlatılıyor. Fosiller evrimin en güçlü kanıtlarıdır. Sayfa iki yüz yedi. Fosillerden ve birçok bilim dalının araştırmalarından elde edilen bilgiler yardımıyla hayatın başlangıcı ve evrim anlaşılmaya çalışılmaktadır. Sayfa yüz doksan dokuz. Bu nedenle bir türün geçirdiği evrimsel sürecin belirlenmesi, türler arası benzerliklerin gözlemlenmesine ve bu türe benzerlik gösteren fosillerin incelenmesine dayanır. Sayfa iki yüz beş. Bu evrimci mantığın tam tersine fosiller evrimin olmadığını göstermektedir. Yaklaşık yüz elli yıldır elde edilen altı yüz milyondan fazla fosil evrim teorisini yıkmıştır. Fosillere bakıldığında evrimin hiç yaşanmadığı görülmektedir. Şimdi dikkatle izleyin. Köhne evrimci şemalar, balinaların sözde evrim süreci olarak gösterilen sahte çizimler, evrim sahtekarlığı oldukları bilimsel olarak ispatlanmış olan Miller deneyi ve Haeckel'in çizimleri de ortaöğretim biyoloji kitaplarında bilimsel bilgi gibi okutulmaktadır. Bu gerçeği görmezden gelmeyin. Gençlerimiz okulda evrimci propagandayla eğitiliyor. Sayfa iki yüz dört. Kimyasal evrim. Evrim bölümü. Canlıların başlangıçtaki durumlarından günümüzdeki çeşitliliğin ortaya çıkmasına kadar geçirdiği değişimlerin tümü evrim olarak tanımlanır. Sayfa iki yüz on bir, iki yüz on iki, iki yüz on üç. bir. Evrimin açıklanmasında embriyolojinin, genetiğin ve biyokimyanın katkıları nelerdir? iki. Fosiller evrimin anlaşılmasına nasıl katkıda bulunur? dört. Evrim teorisine göre canlılardaki değişmelerin uzun zamanda ve yavaş yavaş gerçekleşmesi bu konuda araştırma yapan biyologlar için ne gibi sorunlar çıkarır? İnsan nüfusunun artması sonucu doğada meydana gelen olumsuz etkiler nelerdir? Bunlar evrim sürecini ve yaşamı nasıl etkiler? Okullarımızda öğrencilere öğretilen gerçek dışı evrimci iddiaları iyi öğrenip öğrenmediklerini test etmek için sınavlar yapılıyor.
Sınavı geçebilmek için evrim teorisi bir gerçekmiş gibi cevaplar vermeleri gerekiyor. Örneğin iki bin on bir yılı L Y S Lisans Yerleştirme Sınavı. Farklı organizma türleri evrimsel süreçte benzer çevre koşullarının etkisiyle benzer uyumsal özellikler kazanırlar. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma bir örnek değildir? iki bin on iki yılı L Y S sınavı. Evrimleşme sürecinde aşağıdakilerden hangisinin meydana gelmesinde doğal seçilimin katkısı yoktur? iki bin on üç yılı L Y S sınavı. Suda yaşayan bir hayvanın aşağıdaki özelliklerinden hangisi evrimsel süreçte karasal ortamdan sucul ortama geçmiş olduğunu kanıtlamada delil olarak kullanılmaz? Görüldüğü gibi yıllardır evrim teorisi gençlere tartışmasız gerçek gibi okutuluyor. Ortaöğretim dokuzuncu sınıf biyoloji kitabı. Sayfa yüz yedi. Sudan karaya geçiş aldatmacası. Ancak yaşam denizlerde başlamış ve yakın zamanda jeolojik devir olarak yaklaşık beş yüz milyon yıl önce karalara geçmiştir. İlköğretim Fen ve Teknoloji Ders Kitabı altı. Sayfa iki yüz otuz iki. Atın evrimi aldatmacası. Atın atası beş parmaklı ve köpek büyüklüğünde bir canlıydı. Ortaöğretim onuncu sınıf biyoloji kitabı. Sayfa yüz elli. Bu durum su altının farklı koşullarında yaşamda kalmak için geliştirilen evrimsel bir uyumdur. Sayfa on sekiz. Evrimsel adaptasyonuysa popülasyondaki genetik çeşitlilik sağlar. Sayfa kırk yedi. Bu soruya amfibilerin, kuşların ve memelilerin evrimi göz önüne alınarak cevap bulunabilir. Bu gruplar evrimsel süreçte birbirinden ayrılmaya başladıklarında. Sayfa yüz yirmi altı. Onların evrimsel süreçleri boyunca sıtmaya hiç yakalanmamış olduklarından dolayı. İlköğretim Fen ve Teknoloji Ders Kitabı sekiz. Darwin'in ve Lamarck'ın bilim dışı iddialarının propagandası. Sayfa kırk altı. Sayfa otuz sekiz kırk. Adaptasyon ve evrim. Biyolojik çeşitliliğin ortaya çıkmasında canlıların evrimleşme sürecinin bir göstergesidir. Siz de adaptasyonların biyolojik çeşitliliğe ve evrime sağladığı katkılara örnekler veriniz. Sayfa kırk iki. Neler öğrendik? Canlıların çevresel değişimlere karşı sağladıkları adaptasyonların biyolojik çeşitliliğe ve evrime katkıda bulunabileceğine örnekler verdik. Sadece biyoloji değil, diğer derslerde de evrim teorisi bir gerçekmiş gibi okutuluyor. Ortaöğretim Psikoloji Ders Kitabı. Sayfa yirmi yedi. Zooloji, hayvanlardaki embriyonik gelişimi, beslenme, sağlık, davranış, kalıtım ve evrimi, diğer canlılarla etkileşim ve iletişim konularını inceler. Güzel Sanatlar ve Spor Liseleri, Müze Eğitimi, on iki. Sayfa elli altı. İnsan evriminin bilinmeyen noktalarını ortaya çıkarması, özellikle de uzak atalarımıza ait fosil kalıntıları, sayfa elli sekiz. Sanat, insanlık tarihinin her döneminde var olan bir olgudur. İnsanlığın geçirdiği evrim, insanların yaşama biçimlerini ve yaşama bakışlarını değiştirmiş. Ortaöğretim, Astronomi ve Uzay Bilimleri Ders Kitabı. İçindekiler Bölümü.
Yıldızların evrimi. Yıldızların evrim aşamaları. Sayfa on altı. Astronomi. Astronomi, gök cisimlerinin fiziksel ve kimyasal özellikleri, konumlarının hesaplanması gibi konuların yanında evrenin yapısı, nasıl oluştuğu ve evrimin nasıl olduğu gibi konularla ilgilenir. Sayfa altmış üç. Bu kısımda bir yıldızın evrimini önemli evrelerini dikkate alarak inceleyeceğiz. Felsefe dersinde haşa Allah yoktur propagandası. Ortaöğretim felsefe ders kitabı. Sayfa yüz yetmiş bir. İnsan özgür ve güçlüdür. Onun Tanrı tarafından önceden belirlenen bir özü yoktur. Varoluşsal varlık hiçbir şeyden gelmez. Çünkü kendisi dışında hiçbir şey yoktur. Eğer Tanrı var olsaydı varoluş ve özgürlük olmayacaktı. O halde Tanrı dünyadaki kötülükleri önlemek istiyor da gücü yetmiyorsa güçsüzdür. Tanrı'nın kötülükleri önlemeye gücü yetiyor da önlemek istemiyorsa kötü niyetlidir. Ezeli ve ebedi olan Allah'tır. Evrenin, insanın ve tüm canlıların yaratılmış oldukları ise astronomi, fizik, kuantum fiziği, biyoloji, paleontoloji gibi bilimin sayısız dalı tarafından ispat edilmiştir. Allah'ın varlığı, özgürlüğün, adaletin, mutluluğun ve huzurun güvencesidir. Gerçek kötülük ve mutsuzluksa evrimcilerin ve materyalistlerin iddia ettiği gibi tesadüfler sonucu oluşan ve sürekli çelişki içinde ilerleyen dünyanın özelliğidir. Sosyoloji dersinde ise kitabın doksan altıncı sayfasında din şu şekilde tarif ediliyor. Genel olarak din, insanların anlayamadıkları, karşısında güçsüz kaldıkları doğa ve toplum olaylarını tasarladıkları doğaüstü, gizemsel nitelikli güçlerle açıklamaya yönelmedir. Tam tersine din, aklı, araştırmayı ve incelemeyi teşvik eder. Ve yapılan her bilimsel araştırma Allah'ın varlığını, dinin hak olduğunu bir kez daha gözler önüne serer. Burada sadece birkaç örneğine yer verdiğimiz şekilde gençlere evrimci ve materyalist bir dünya görüşü telkin edildiğinde terörün ve anarşinin son bulması mümkün değildir. Devletimizin terörle mücadelesinin en önemli adımı gençlerin Darwinist, materyalist eğitimden kurtarılması olmalıdır.